DS4 aracımız arkadaşlar. Driver assist aktivasyonu yaptık. Şu anda şeridimizi ortalıyor. Normalde bu araçta adaptif hız sabitleyici vardı. Driver assist yoktu. Driver assist'i kodladık. Gayet güzel, stabil çalışıyor. Hangi paket hocam?
Performans Line.
Evet. DS4'cülere de hayırlı olsun. Arkadaşlar bir de spor modda aktif spor sesi menüsünü getirdik. Şu an 10 konumunda. Hafif bir motor sesi veriyor. Çok aşırı belirgin değil. Kumandadan cam açmayı da kodladık. Evet. Kapatma zaten vardı. Bir daha uzun basacaksın. Evet.